Efendim dün sohbette enaniyet kalpte bulunduğu söyleniyor. Kafa fenerini kırmakla bunu nasıl anlamalıyız efendim?
Kalp kafa aynıdır. Kalp ve kafa aynıdır. Ayrılığı yok bunların. Yani ayrılığı yok. Dikkat edin mesela kalbinde enaniyet taşıyan insanların kafaları böyle heykel gibidir. Farkı değil. Dikkat et. Heykel gibidir. Kolay kolay kafasını eğmez yani. <laughs> Bir çeşit olmuştur yani. Kalp kafa aynıdır. Yani kafa fenerini kılmak ehli hakikat ve ehli tasavvufça müttefekun aleyh bir mesele var. Tasavvufta fena fi şeyh, hakikat mesleğinde fena fil ihvan hakikatini yaşamaktır. Bunun başka çaresi yok. İkinci bir alternatifi yok bu işin. İlim bu işte kafi gelmiyor. İlim bu işe kafi gelmiyor. Bilakis ilim kuvvet veriyor. Enaniyete kuvvet veriyor. Bilmeyen birisiyken bilen birisi oluyor. Onun için burada bir tılsım var. Bu bir nasip meselesidir. Tılsım var orada. Tasdik nuru, teslim nuru, tasdik nuru. Teslim ve tasdik yoksa o adamın bu beladan kurtulması mümkün değil. Ne diyor? Teslimi bozulmuş, tasdiki kırılmış. Taklidi. Teslimi bozulmuş, taklidi kırılmış. Bu asır. Teslimi bozulmuş, taklidi kırılmış. Teslimiyet çok zor meseledir. Teslimiyet çok zor meseledir. Bu sahabe hayatından tut, beri tarafa gelene kadar, nereye kadar gelirsen gel, teslimiyet işin aslı, aslıdır, şartıdır yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ferman buyurduğu zaman sahabe hiç düşünmemişler yani bunun acabasını hiç düşünmemişler. Yani bir insanın kıblesini değiştiriyorsun.
Ve kalbinde en ufak bir itiraz yok. Öyle değil mi? Mescid-i Kıbleteyn'de, namazın içerisinde Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a döndürüyor. Da tam yüz seksen derecedir. Tam yüz seksen derece. Kuzeye doğru dururken namaz dönüp güneye. Tam yüz seksen derece. Öyle üç beş derece açı da yok. Teslimi bozulmuş. Taklidi kırılmış. Taklidi kırılmış. Din taklittir yani. Din taklittir. Biz Efendimiz'i taklit ediyoruz. Sahabeyi taklit ediyoruz. Onlardan gelen sıhhatli haberlere ittiba ediyoruz. Taklit ediyoruz yani. Ya sen o işin künhüne vakıf olup tercih hakkını kullanacaksın, yani müçtehit olacaksın. Veyahut da o içtihatlar arasında, o tercihler arasında birisine tabi olacaksın. Üçüncü şık yok. Benden gördüğünüz gibi ibadet ediniz ferman etmiş. Benden gördüğünüz gibi ferman, benim gibi dememiş, şükürler olsun. Benim gibi dese nasıl yapacaktık? Dibinden çıkamazdık ama benden gördüğünüz gibi. Taklittir yani. Taklittir. E, taklidi bozulmuş, taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş. Yani dayandığı avam müsliminin, bizim gibi avam tabakasının imanını muhafaza etmek için dayandığı iki şey var. Biri taklit, biri teslim. Büyük insanların, kamil insanların, alimlerin, fazıl, kamil insanların sözlerine itimat eder, onlara teslim olur. O büyük kamil zatın senelerce dirsek çürüterek elde ettiği neticeleri hazır bulur önünde, tabağında bulur. Böyle yapmayın. O da yapmaz, yanlıştan kurtulur. Ama niye yapmayayım? Sebebi ne? Sebebi o adam yirmi sene, otuz sene dirsek çürütmüş de öğrenmiş o işi. Senin de yirmi otuz sene dirsek çürütmen lazım ki onun sebebini öğrenesin. Gayet basit.
O elde ettiklerini hulasa olarak, komprime olarak, hap olarak sana takdim ediyor. Sünnet seniyeyi bırakmayın. Efendim sünnet seniyeyi bırakmasak işte tebligat yapamayız. İnsanlar bizden kaçar. İnsanlar şöyle yapar, insanlar böyle yapar. Yani biz işte e, hakikati anlatamayız. E, senden felsefe istenilmiyor ki. Hazreti Bediüzzaman radıyallahu anh asrın fatini, asrın alimi ve fatini akıllısı. Bir tecrübe, bir tahkik böyledir yani. O tecrübe ile, ilmi ile, fazileti, kemalatı ve varidatı ile diyor ki, sünnet-i seniyeye ittiba edin, gerisini düşünmeyin. Efendim işte şöyle yapsak olur mu, böyle yapsak Yahudilik yapıyor yani. İneğin rengi nasıl olsun? Yaşı kaç olsun? Efendim düve görmüş mü görmemiş mi olsun? En nihayet neredeyse diyor <laughs> o şartlara uygun hayvan bulunmayacaktı. Yahudilik. Hulasa <clears throat> enaniyetten kurtulmanın ikinci bir çaresi yok. Tek çare var. O da mutlak teslimiyet. Sahabenin Efendimiz'e teslimiyeti gibi. Ondan sonra gelenlerin de sahabeye, sahabeden sonra tabi'in, tebe-i tabi'in. Herkes önündeki kamil, yüksek, faziletli, kıymetli insanlara tabi olmakla, sözünü dinlemekle, sözünü dinlemekle, sözüne ittiba etmekle. Öyle olmadı mı? Ne, niye, niçin, nasıl? Yapmasak olmaz mı? Biraz kenardan kırt etsek nasıl olur? Hani tam böyle yapmasak da biraz şöyle yapsak nasıl olur? Yap yapmaya da adam olamazsın. Serbestsin, yapın ne yaparsan ama adam olamazsın. Hulasa enaniyeti terk etmenin tek çaresi var, tek çaresi. Müttefekun aleyh bir mesele diyor. Müttefekun aleyh bir mesele. Ben dediği zaman mürşidini kastedecek derecede bir tebaiyet, teslimiyet lazım. Aksi halde Bizim gibi olur işte. Yani Müslüman olmaz da İslam'a hürmeti olur. İslam'a muhabbeti var yani. Tercih etmiştir yani İslam'ı tercih etmiştir. Hristiyan olacağına Müslüman olmuştur yani. Tercih. Ama hakiki Müslüman, hakiki mümin, tevhid ehli, enaniyetten kurtulmuş, maddi ve manevi tevhid ehli. Zor mesele. Bizden istenilen o. <clears throat> Yoksa alem öbürüyle dolu zaten. Fazla laf etmeye gerek yok. Fazla laf etmeye gerek yok. Adamın zülfü yarine bir dokunuyorsun. Bir ömür unutmuyor. Beni rencide etti işte filanca zamanda, falanca bilmem ne de o kadar adam içinde beni rencide etti. Vay babu. Bitti. Daha her şey tükendi. Ne vardı yani, ha, ne oldu? Rencide etti de ne oldu yani? <laughs> Neyin gitti yani? Adam kendi kendine ne yaptıysa yaptı. Sana hiçbir şey yapmadı. Ama enaniyet öyle değil işte. Enaniyet öyle değil. İki seyirde de enaniyeti delip geçmek şart. Enfüsi dairede de, afaki dairede de. Enfüsi dairede tehlike daha büyük. Eğer enaniyeti terk etmez, hevai nefsi de bırakmazsa o zaman tehlikeli oluyor o. O daha tehlikeli oluyor. Etrafındaki insanları kandırmaya başlıyor bu sefer. Etrafındaki insanları kandırmaya başlıyor. Tarihte İngilizlerin icat edip ortaya attığı böyle yüzlerce binlerce adam var. İngilizler bu işin ustası. İngiliz bu işin ustası. İşte Türkiye'de ehli sünnet akidesini sulandırmak için bir B O P diye bir şey çıkarttı İngiliz. Amerika onun güdülen hayvanı. Amerika o nodulun, İngiliz onu güdüyor. Zaten Amerika'nın içinde hepsi İngiliz. Neler çıkarttı? Neler çıkarttı? Osmanlı zamanında neler çıkarttı? Sonra Hindistan tarafından neler çıkarttı? Yüzlerce, binlerce insan Mehdi'ydi, İsa'ydı, bilmem neydi. Takıyor peşine. Ve ondan sonra onları tam bir bela durumuna getiriyor. En sonunda FETÖ'yü öyle yaptı. En sonunda FETÖ'yü öyle yaptı.
Konferanslarını bilmem nesini İngiliz Kraliyet Sarayı'nda veriyordu. Yine öyledir, istediği zaman verir. Çünkü vazifelendirilmiş ehli sünnet akidesini sulandıracak, bozacak. İşi o. İşi o. Ve bunda maalesef Risale-i Nur'un gücünü kullanıyor. En dehşetlisi o. Risale-i Nur'un gücünü kullanıyor. Risale-i Nur'la içeri çekiyor. Ondan sonra Risale-i Nur'u ona yasak ediyor. Kendi eserlerini okutturuyor. Kendi şeylerini ezberlettiriyor. Hulasa bu hakikat yolunda demek ki iki tarz var. Birisi enfüsi tarzı, ikincisi de afaki tarzı. Enfüsi tarzında nasıl oluyordu?